E ben bunu şimdi buradan yazıyorum. Bana mahallenin delisi falan da diyorlar. Yüzüme demiyorlar da. E şimdi ama bunlar da memlekette hakikaten olmazsa olmaz işte. O gün esnaflara, esnaflara yemek verdi Abdülkadir Bey diyor. Bize hiç kimse söylemedi. Yazdım. Ertesi gün diyor ki ya ayıp değil mi diyor. E bu yemeği diyor Uğur Bey verdi. Uğur abi aradım. Uğur abi dedi ki ben Ankara'daydım. Yani bana da böyle bir şey oldu, sürpriz oldu dedi.
Onu ikinci, ikinci, ikincileri verdi herhalde ya.
E şimdi abi biz gerçekten yok sayılıyoruz. Fakat biz Allah şahit biz Türkiye Cumhuriyeti'nin asli unsuruyuz. Yozgatlı olmadan Türkiye Cumhuriyeti olmaz yani. Sadakatte de başımız üstüne devlet ne diyorsa, hiç siz Yozgat'tan devlete öhö diyen duydunuz mu? Hala Çapanoğlu mu cezalandırılıyor? Biz bunun cezasını mı çekiyoruz? Biz bu vatanı seviyoruz, ölü yok. Daha ne yapmamız lazım ki biz bu vatanda? Yani sadece komşuda olanı istiyor. Eğer ekstra bir şey istiyorsak Yozgatlı olarak Allah bizi kahretsin. Biz sadece herkeste olanı istiyor. Çorum'da olanı istiyor. Kayseri'de olanı istiyor. Yani Kayseri'nin Abdullah Gül'ü vardı. Yozgat'ın Lütfullah Kayalar var Allah'a çok şükür. Ki Abdullah Gül yokken vardı Lütfullah Kayalar. Abi biz perişanık yani. Dükkan kiramı ödeyemiyorum. Eşimin bağkuru var. Ben sakatım, yirmi yıl oldu. Bunların hepsi benim kardeşim. Daha kimseden ben bir kere bir, bir daha sigara istemedim. Benim evime ekmek verin götüreyim, de, götüreyim demedim. Ben kendi ekmeğimi kendim kazanmaya çalışıyorum. Ama o kadar çok köstek olunuyor ki.
Olmuyor. Dönmüyor ticaret. Esnaf olan herkes buna şahit. Herkesin durumu perişan. Hani kimse de demiyor ki arkadaş ya biz durumumuz iyi değil dese bu defa kabahati bize buluyorlar. Sen esnaflığı bilmiyorsun.
Ha, şimdi problem orada zaten. Bak şimdi ben burada arkadaşlarımız da var, basında olan arkadaşlar da var. Bunları bu bir Kasım'dan önceki o bir ay, bir buçuk ayda önce onlarla konuştum.
Hı hı.
Ondan sonra da Yozgat'ta otuz iki miting yaptım. Miting otuz iki tane.
Eyvallah.
Otobüs üstünde.
Yani.
Onların hepsinde söylenecekleri söyledim. Bütün ziyaretleri yaptım. Bütün ilçelerde bütün esnafı gezdim. Tek kişisi çünkü parti yok, şey yok, teşkilat yok.
Hı hı. Yani.
Bunları da söyledim ama Yozgat bir karar verdi. İnşallah o verilenler geçti, bitti.
Eyvallah.
Şimdi biz önümüze önümüze bakacağız.
Ya bir de Lütfullah abi bir de bu var yani.
Bunları hep konuşacağız.
Siz seçtiniz, siz cezalı. Ya arkadaş, ya biz seçtik tamam. Ya biz seçtik diye gavur mu olduk?
Şimdi geçen geçti, geçen geçti.
Dinimizden mi olduk?
Bakacağız önümüze.
Aynen.
Aynen.
Bir programımız var mı? Bir yol haritamız var mı? Biz şu anda ne yapacağız? Ben bir şey söyleyeyim. Bir dahaki seçime kadar bu esnafın, şu andaki esnafın minimum yüzde ellisi ölük. Sarı Toprak'ta ziyaret edersiniz.
Bak bizim
Vallahi iyi değil durumlar.
Evet.
Ya bunu söylemek kötü bir şey değil. Lütfullah abi şu anda farz et ki sen Cumhurbaşkanı olsan.
Ve gerçek neyse gerçeğin üstünü örtmenin bir faydası olmaz.
Aynen. Ya bunu söylemek ayıp değil.
Gerçeğe gerçek olarak söylemek lazım.
Bunu söylemek ayıp değil. Bunu söylemek kimseye hakaret değil.
Kesinlikle.
Bunu söylemek kimsenin yani hakkını gasp etmek de değil. Arkadaş yok, olmuyor, olmuyor, olmuyor. Yozgat'ta ticaret dönmüyor. Şu caddeyi bak, şu ana caddemiz var ya, şehirler arası yolumuz. Abi buranın acilen kapatılıp buranın çarşı yapılması lazım.
Yusuf nerede Yusuf?
Öyle öyle bir
Şimdi gelirken arabada ben ne dedim?
ya ben
Alt geçitle ilgili.
Evet, o alt geçit Yozgat'ı bölüyor. Bura bir an önce kapanması ve düzelmesi lazım dedi.
ya bu şehir trafik
Aynen bu şekilde.
Bak sen de şimdi aynısını
eyvallah.
Tabii tabii.
söylüyorsun.
Aynısı.
Bu trafik dışarı alınabilir.
Yozgat ikiye bölündü.
Bu trafik dışarı alınabilir.
En büyük hata dedi.
Bu trafik yolun altına inebilir. Dünyada ne teknolojiler var? Ya biz hala tezek mi yakıyoruz zannediyor bu insanlar bizi? Hiçbir şey görmüyoruz, bilmiyoruz zannediyorlar. Yozgatlı demek gerçekten dışarıdaki insanların söylediği gibi yobaz demek değil.
Estağfurullah.
Evet.
İşte insanlar hakaret etmek istediği zaman Yozgat'la yobaz özdeşleştirip böyle konuşuyorlar, hadsizlik ediyorlar. Ama böyle değil. Biz de görüyoruz. Burada göremiyorsak Ankara'ya gidince görüyoruz. İstanbul'a gidince görüyoruz. Bu her yerde gösteriyor. Burada bir elimizin altında bir şey var. E, imreniyoruz arkadaş.
Teknoloji var.
Vallahi Lütfullah abi yani bu iş seçim zamanı olacak bir iş değil. Yani seçim zamanı geldim, ben derdinizi söyledim, yapmadınız değil. Bak abi, eğer bir seçimde varsanız bunun organizasyonu, bunun altyapısı şimdiden hazırlanmalı.
Evet. Şimdiden birlik olunmalı. Ya ben diyorum birlik olalım. Şimdi mi aklın başına geldi? Allah Allah. Ya kim soframa geldi de ben kimseyi geri koydum? Ben bir tavuk dönerciyim. Ben baldırıcı bulak bir adamım ya.
Estağfurullah.
Ben bir insanım ya Mustafa abi. Hiç soframızdan kimse kovulur mu abi? Ha ben bu adamın yanında büyümüş bir insanım. Hadsizlik olur.
Ben orada bir yorum attım sana.
Ama eyvallah.
Yani konuşmadıkça insanlar, tamam mı?
Eyvallah.
Konuşmadıkça orada sessizlik var.
Yani
İnsanlar tepkisini
abi korkuyor. Herkes korkuyor. Korkmaması gereken insan. Aday olduğumuzu son üç ayda öğrendik.
Doğru.
E bunun yani siz daha iyi biliyorsunuz. Haddim değil ben size akıl vermek ama yani eğer seçim seçime girilecekse, seçime bir oluşum olacaksa bunun altyapısının minimum bir yıl, iki yıl öncesinden insanların örgütlenmesi lazım. Eğer bir şey söyleyeyim size. Siz seçime gireceksiniz, kime oy vereceksin dedim. Gariban bir adam. Lütfullah dedi. Niye hayırdır? Ya dedi, o bu memleketin çok iyi, çok şey yaptı. Ne yaptı dedim ya. Ya dedi bizim çocuk dedi, ta dedi şimdi şeyde Ereğli, Ereğli'de dedi. Demir Çelik'te, Yozgat'ta dedi, Zonguldaklı'yı nereden bilir dedi. Lütfullah Bey olmasaydı o çocuk orada işe başlardı. Bu memlekette hiç kimse yapılan güzelliği unutmuş değil. Unutacak kadar nankör de değil. Ama Allah aşkına şu oluşum bir şey başlayacaksa <laughs> yani arkadaş ya başlayak.
Dilin altında.
Yani
Evet.
malımızın hesabını yapan arkadaş.
Takipçi, takipçi, takipçi
Sağ ol. Allah
Bakanım,
Yozgatları on bine yirmi
razı olsun.
bu
bine çıkarmak lazım.
Teşekkür ederim.
kalkınmaktaki öncelik maddesi sizle beraber ciddi. Kayseri neyse şu anda biz de oyuz. Esnaf olarak.
Yani lig olarak yükseldiniz. <laughs>
Ya şimdi hakikaten o kadar çok, her şeyden çok neye umudumuz var? İhtiyacımız var biliyor musunuz abi? Umuda ihtiyacımız var. Bak ben
Çok müthiş bir... Şimdi bak bu gazete manşeti. Her şeyden önce en çok neye ihtiyacımız var? Umuda ihtiyacımız var.
Evet.
Bu süper bir manşet işte.
eyvallah. Bak ben yürü, trafik kazası yapalı yirmi yıl oldu. Ben her gün uyuduğumda sabah geri ayağa kalkacağım diye zannederek uyuyorum. Böyle umut ederek yaşıyorum.
Ona gidiyor mu?
İyi şeyler olsun diye umut ediyorum. Ya bunun için de aklım neye yeter, dilim neye döner gayret etmeye çalışıyorum. Ha şunu da söyleyeyim. Bak dükkanım tezgahımı kapatırlarsa yanına gelirim, haberin olsun. Yani bana bana gaz bilmem vallahi gaz veriyorlar yaz.
Bu kadar korkmaya gerek yok abi, ne kapatacağız? Yani o kadar korku politikası üretmeye gerek yok yani.
Kapatırsa diyor. Korku politikası tekerlek sandalyede iki gün otur bak bakayım.
Bir şey, bir şey olmaz inşallah. Dur bakalım.
Ya
Hep,
Korku politikası nasıl oluyormuş?
doğrudur.
hepimiz birbirimize sarılıyoruz.
Bu kadar bu kadar sağlam adamın yazmadığı şeyi ya da söylemediği şeyi bir tekerlek sandalyedeki adam söyleyecek. O da dükkanı kapanacak. Sen de korkmaya gerek yok. Ben senden korkmam. Varsa bir şey söyle. Ben diyorum olasılığı söylüyorum.
Doğru mu? O da bir
Olmaz bir şey inşallah ya.
Evet.
Ya eyvallah. Ha, bunun tepkisi de var zaten.
Olmaz, olmaz.
Yani bu hepimiz için geçerli.
Eyvallah.
yani hepimiz de esnafız burada
Siz burada, biz
Tamam.
yani şeye gerek yok ki öyle.
orada hepimiz aynı şeyi yapıyoruz yani.
Ya işte bak.
Allah razı olsun.
Böyle olmasın diye insanlar konuşmuyorlar.
Doğru konuşmuyorlar.
Anlatmaya çalıştık.
Doğru söylüyor abi.
Sıkıntı o işte. Sıkıntı o. Benim söylediğim o.
Yani.
Zaten sıkıntı o, konuşmuyorlar. Doğru söylüyor.
Konuşmuyorum ben.
E sen de hala bir şey konuşmuyorsun.
Korkuyor hepimiz. Hepimiz korkuyoruz.
Peki arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum.
E benim korkumu niye yadırgıyorsun o zaman?
Yadırgamıyorum. Abi biraz ağır şey oluyor ya, ağır oluyor.
Yok yok.
Sağ olun.
Allah razı olsun Sayın Bakanım.
Sağ olun.